Bu videoya başlamadan önce hepinizin bayramı kutlu mutlu olsun. Şeker bayramı. Minişler bayramda. Ha. Bakayım takvime, bugün günlerden neymiş? Ha, yaşasın bugün günlerden bayram. Şöyle yemem gel. Ay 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 ağzıma yapıştı. Git. <laughs> Çok güzelim ben be. Uy, oy bara bara. Kay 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 kay. Hemen çantamı takmalıyım. Ee, onu alayım. Ee, sonra sonra e, şunu alayım. Evet evet bu da lazım olur. Ee, sonra bunu alayım. Ee, sonra şunu alabilirim. Ee, başka şunu alayım. Heh, kalem olmazsa olmaz. Ya da kalem almayayım, boş ver. Su alayım. Ha. Beslenme alayım şuradan. Nam nam nam. Ondan sonra su alayım yanıma. En önemlisi su çok önemli. Başka ne alsam, ne alsam da ne alsam. Başka ne alabilirim? Başka da hiçbir şey alamam. Hemen okula gitmem gerekiyor. Suyumu unuttum. Bir şey daha unuttum. Anne bana okula gitmeden haber verdi. Ona haber vereyim. Bak yine unuttum. Hı, şunu da şöyle koyayım. Ha. Anne ben okula gidiyorum. Git yavrum. Şunu da alayım. Ah, düştü. Yaşasın. Suyu unuttum. Yaşasın. Yazık oldu. Çocuğu unuttum ya. Bak yine unuttum. Kardeş uyan. Hadi uyan uyan. Tamam. Aldım. Şu bardağını ödünç aldım. Tamam. Tamam. Ah ben de suyumu alayım. Ah, alamıyorum. Bardağını bıraktım geri kardeşim. Tamam. Kardeşim ben gittim. Beni bekle. Ah çocuklar. Ah. Öğretmenim. Merhaba yavrum. Merhaba. İyi, şunu alayım. Şu, şu kitabımı öne alayım. Ya da suyumda su koymayı alayım. Kitabımı da koyayım. Ee, öğretmenim Avrupa kampüsler yapacağız değil mi? Evet çocuğum, kitaba gerek yok. Tamam.
Yaşasın, sonunda bitti. Öğretmenim bunlar burada kalsın. Kalsın yavrum. Ah çocuklar, ah. Ah çocuklar, ah ah. Bir kere geç kalmasanız şaşırırım. Merhaba öğretmenim. Allah. Merhaba yavrum. Şöyle öğretmenim şu şuraya. İşte. Aha şu, şuraya. Öğretmenim bugün ne işleyeceğiz? Bugün kesirleri öğreneceğiz yavrum. Yes. Hiç sevmem. Öyle olur mu? Matematik sevilir. Sevilmez. Sevilir. Sevilmez. Sevilir. Sevilmez. Sevilir. Sevilmez. Sevilir. Sevilmez. Ben gidiyorum. Şıkı şıkı. Neyse öğretmenim ben gideyim. Hazırlanayım. Ha, ilk önce şunu çantama atayım. Sonra hmm, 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 neleri çantama koysam burada kalacak şeylerim de var. Çünkü uf, neler alsam vallahi. Çok ayıp hissediyorum. Neler alsam neler neler neler. Hı? Şu kalemimi alayım. Sonra burnuma sürdüğüm rujumu alayım. Okulda kalmış. Ondan sonra çantamın içindekini çıkarayım. Şunu çıkarayım, onu çıkarayım, bunu alayım. Her şeyi yapayım. Ee, ne yapsam başka? Ne yapayım? Çocuğum amma da yaptın. Hadi git. Of öğretmenim ya. Ama öğretmenim eşyam kalsın istemiyorum. Ah çocuğum, ah ah, bu yeni nesillere vallahi çok şaşırıyorum. Şu, aha! Şu suyumu da çantama attım mı? Sonra bunu da çantama attım mı? Attın mı yavrum? Attım. Aa, ben, ben... Neyse. Attım mı tam oldum. Şunu da çantama atayım. Hı? İşte hazırım. Gideyim kardeşimin yanına. Kardeşim bugün neler yaptın? Ne olabilir? Aman be, ben gidiyorum. Beni de bekle. Şu suyu da şuraya koydum. Hı. Çantamı da koydum. Artık uyuyabilirim. Hayır, uyuyamayacağım. Telefona bakacağım. <laughs> Ay düştüm. <laughs> Aa, oyun zamanının videoları çok güzel. Onu izleyeyim. Ablama bak. Bir sürü oyuncağı var. Benim ise bir tane bile yok. Bir tane bile yok. Ya sıkıştım. İmdat. Oh, girdim. Merhaba. Merhaba da merhaba. Ay, ay, düştüm. Açtım. İşte girdim eve. Şimdi oyun oynamam gerekiyor. Hmm, Ah be. Bu kalmış burada. Buna sarılıp ne yapacağım biliyor musunuz? Fena şekilde kayacağım. Aa! <laughs> Çok güzel. Üç saat sonra. Heh, iyice baktım. Şimdi kızım, hadi bayram davetine gidiyoruz. Ne? Yes. Hemen banyoya gitme, ev, evimizi yıkamalıyım. Fışı fışı fışı. E, burada da bakmayın. Banyo yapalım. Mis gibi kokalım. Tuvalete de gireyim. Evet anne. Hadi kızım giyin. Giyindim ben. Ya ben fareyim ya. Ben de dalga geçiyorsunuz hepiniz. Abla. Ah, ben geldim davete. Duydun. Hmm, tamam. Ben gidip komiserden şeker toplayacağım kardeşimle. Kardeşimi çağırayım. Kardeşim, kardeşim. Uyan kız. Ah, ne oldu? Hadi şeker toplamaya gideceğiz. Ondan sonra da misafirliğe. Yani teyzemgile. Hem Bahar'ı da göreceğiz, Zeynep'i de göreceğiz. Hadi gel. <laughs> Hadi en çok en büyük şeker verene gidelim. Ya kulağından çekme. Merhaba, elinize elinize öpeyim Zeynep teyzem. Dur çocuğum, şuradan şeker vereyim sana. Buyurun. Bu senin yavrum. <laughs> Bu da senin şekerin yavrum. Hadi bay bay. Annenize selam söyleyin, tamam mı? Tamam tamam. İşte birinci şekeri topladık. Hadi bunları bir yerde saklayıp diğerini almaya gidelim. Aha, buraya koyalım. Hadi gel. Ben de elinizi öpeyim. Bayramınız kutlu olsun. Gülcü teyze. Sizin de sizin de. Evet, Gülcü teyzeyle karıştırmışım. Özür dilerim Hacer teyze. Bir şey değil yavrum, bir şey olmaz. Ben de öpeyim elinizi. Buyurun çocuklar, hanginiz hangi şekerleri ister seçin. Ben limonlu. Ben de elmalı. Teşekkür ederiz. Bayramınız kutlu olsun. Evet. Sizin de çocuklar. Annenize selam söyleyin. Tamam. İşte ikinci şeker de hazır. Koydum bile. Aa, hangi şeker benimdi? Şu benimdi. Karıştırmayalım. Ayrı olsun. Ha, bu benim. Ben de geliyorum. Hadi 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 hadi. Merhaba çocuklar. Merhaba Ayla abla. Zeynep nerede? Uyuyor. Tamam. Elinizi öpeyim. Ay, düşeceğim. Ay. Ay düştüm. Neyse ben de öpeyim. Çocuklar sizin şekerleriniz de geliyor. İşte bu senin. Bu da senin. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hadi abla. Şeker unuttun. Biliyorum. Annenize siz de selam söyleyin. Tamam. Şimdi üç tane şekerimiz oldu. Evet evet. <laughs> Hadi hadi gidelim birazcık daha toplayalım. Tamam. Merhaba Orhan abi. Merhaba. Eli öpeyim elinizi. Ben de seninki. Durun şekerlerinizi vereyim. Kızım bu senin. Ay ay düştüm. Evet. Oğlum bu da senin. Buyurun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Selam söyleyin. Söyleriz. Merhaba çocuklar. Merhaba. Merhaba. Ee, şöyle Allah şekerlerinizi vereyim ben sizin. Allah. Ya. İşte bu senin kızım. Bu senin. Annenize selam söyleyin. Söyleriz. Teşekkür ederim. Ben de. Hadi yiyelim hepsini. İlk ben. Ben, e, ben, ben, ben limonludan başlamak istiyorum. En sevmediğimden en sevdiğime doğru.
Ben de limon yedim. Ya hayır, gökkuşağı çizeceğim ben ilk. Uuu, ben bitirdim bile limonumu, o yüzden çizemem. Şu kırmızı yerine olsun. İşte. Şu turuncu, bu sarı, bu yeşil, bu da mor. Çok güzel bir gökkuşağı. Ben bunları saklamaya gidiyorum. Ben de. Ah, ben de hepsini yedim ya. Bir tane kaldı turuncu. Ay düştüm. Heh. İşte bunu da yedim. Ya ne kadar obursun kardeşim ya. <laughs> Hadi gidelim. Ben odama. Bunları nereye saklasam kardeşim bulamaz. Heh, en sevmediğim klozete saklayacağım. <laughs> Ay düştüm. Zaten biz burayı hiç kullanmadık daha. Burayı akıl bile edemez. Sokayım ben. Yok görünüyor buradan. Bunun altına koymayı deneyeyim. Buna sığmıyor. Ee, bakalım şuralara bir. <laughs> Şuraya sığar. Evet. <laughs> Köşeden görünüyor ama bir şey olmaz. Hı, bunu buraya. Bir tane de içine atayım. Hı, odama da saklayacağım. Ee, nereye saklasam, nereye nereye? Şu ikisini de şuraya. İşte mükemmelim be. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Aha arkadaşlar, yanlış duymadınız. İki seçeneğiniz var. Bir beğene, beğenmek zorundasınız. Diğeri de beğenmek zorundasınız. Evet, bay bay.